Emle enne cehenneme ecmaîn. Elbette o cehennem var ya yedi kapılı, her sabah biz Cenab-ı Allah'a sığınıyoruz. Muhakkak ki o cehennemi dolduracağım diyor. Kimlerle işte böyle? Böyle asilerle dolacak. Cennete girmeye insanın yüzü olacak. Şu saatte ne mutlu. Allah'ın evlerine koştunuz. Camilere koştunuz. Her şeyi terk ettiniz. En şerefli aranızı yerlere koydunuz. Ve tövbe ettiniz, dua ettiniz. Allah'ın rahmet evlerinde, ilahi sofralarda bir araya geldiniz. Bunlarla, bu cemaatle kötü meclislerde bulunan, içki meclisinde, kumar meclisinde, fuhuş meclisinde bulunan bir olur mu? Ne diyoruz? Sabah namazından sonra okunan aşr-ı şerif, la yestevi ashabun nar ve ashabul cennet. Ne kadar muazzamdır. La yestevi, bir olamaz. Cehennem ehliyle cennet ehli bir olamaz. Öyleyse bizler bu muazzam geceleri bir fırsat bilerek, günahlarımızı hatırlayarak tövbe istiğfar edeceğiz. Ve tövbemizde Allah'a yalvaracağız. Biz yaptık Rabbil Alemin, sen yaptın. Ve vesile kılacağız Muhammed Mustafa'yı. Gönülden coşaraktan Allah'ım, Rabbim, kul kusursuz olmaz, defter amalımız günahlarla dolu. Ama Habibin Muhammed aşkına bizleri affet diyecek. Ve bu duayı Rabbil Alemin kabul edecek. Zira emir buyurmuştur Kur'an-ı Hakim'de, Üd'ûni estecib lekum. Ey kullarım bana dua edin, ben de dualarınızı kabul buyurayım diye. Ve bütün geçmişlerimiz için Cenab-ı Allah'tan rahmet dileyeceğiz. Affı mağfiret dileyeceğiz. Duada bulunacağız. Çok çok Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salavatlar getireceğiz. Zira Kur'an-ı Hakim'de İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîme.
Cenab-ı Allah ve melekleri Resulullah'a salat ederler. Ne demek makamını yükseltirler. Ey ümmet! 30'unun bu dünyada mükafatını göreceksin, 70'i de orada. Bakalım Cenab-ı Rabbil Alemin Habibini sevenlere neler verecektir orada. 70'inin mükafatı orada.
Her salavatta 10 günah affolur. 10 makam yükselir ve 10 derece verilir ve 10 sevap defter-i amala kaydedilir. Ve bütün melekler her salavatta Resulullah'a onu götürür. Ve bakarsın ki Sırat köprüsünde tuvalanıyorsun, zorlanıyorsun. Bir güç kuvvet geliyor seni öyle bir geçiriyor ki yel gibi, füze gibi. Sen neysin? Sen neysin? Bana bu kadar yardımcı oldun. Ne diyor? Ben getirdiğim Muhammed Mustafa'ya salavat-ı şerifelerim diyor. Evet. Yapılan dualar bakıyorsun ki yarıda kalmış, gökyüzüne ulaşmıyor. Ne zaman ki duada Muhammed Mustafa'ya salat ve selam getirdiğin zaman o dua Rabbil Alemine yükseliyor. Bu yönden fırsat oldukça, zaman oldukça biz Resulullah'a her gün 100 kere salavat getireceğiz. O Resulullah ki günahı yoktur. Yine de tövbe istiğfar eder. Her gün 70 kere, 100 kere tövbe istiğfarda. Bizimki günahtır. Biz de yapıyoruz. Biz de tövbe istiğfar edeceğiz. Çünkü onun şahsında vestağfirhu innehu kâne tevvâbâ. Aziz müminler, son sözüm şu ki Resulullah tam manasıyla İslam'ı yaşamış. Kur'an-ı Hakim onun ahlakıydı. Soruldu, ya Ayşe, ahlakı nedir? Resulullah'ın hatta Kur'an-ı Hakim'de medh-i sena edilmiş Allah tarafından ve inneke le'alâ hulukin azîm kâne hulukuhul Kur'an, onun ahlakı Kur'an'dır.